Oyun Portal'dan herkese merhaba arkadaşlar. Spintires'ın oynanış videosuyla karşınızdayız. Yanımda Bülbül TV'den Selim var. Selim'cim hoş geldin.
Hoş bulduk Sarp abi. Bugün seninle birlikte yine bir Spintires macerasına bodozlama dalıyoruz değil mi abi? <laughs>
<laughs> Abi gözünü seveyim.
Abi adam. Bir dakika abi, sunumları şaşırdık galiba Sarp.
Abi çok fazla beraber video çekince bir süre sonra oluyor böyle mindfucklar, değil mi?
<laughs> Aynen abi, arkadaşlar şimdi diyecek ne oluyor lan, bir dakika Sarp.
<laughs>
Sarp abi, Selimcim. Ne oluyor bir saniye.
Hayır.
Bılbıl TV oyun portal.
Bir de bana çok garip geldi şimdi hani. Selim'cim hoş geldin falan.
Evet.
<laughs>
<laughs> Bana da bayağı garip geldi ya.
Asker arkadaşım gibi değil mi?
Aynen.
<laughs>
Aynen abi ulan. Ne taklacı adamlarız be Sarp.
Abi ya. Aynen abi. Şimdi biz ne yapıyoruz? Bak girdik ama olaya.
Evet aynen, biz direkt girdik arkadaşlar. Bu arada hepiniz hoş geldiniz.
Aynen.
Ben şu an açık kasayı kaptım.
Evet abi. Odunlara mı gidiyoruz?
Aynen odunlara doğru yardırıyoruz Sarp'cığım. Abi ilerlesene, gözünü seveyim. İlla itmemiz mi lazım seni?
<laughs> İttiriyor, çok güzel.
<laughs> Aynen.
Nehirden geçiyor muyuz?
Abi nehirden de geçeceğiz. Denizden de okyanustan da sıkıntı yok.
Sıkıntı yok diyorsun. Yalnız köpek balıkları kapmasın bizi alttan.
Abi Stranded Deep olayına girmişsin sen bak.
<laughs> Abi nereden anladın abi?
<laughs> Sen de bir Stranded Deep şeyi seziyorum abi. Sendromu.
Abi var ya, senin şu sezgilerin 10 numara. Çok doğru bir sendrom abi.
Aynen abi. Hop önüne kırarım.
Dur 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 yapma.
Tak diye geleceksin. Önüne kırarım. Seni şarampolden aşağı atarım Sarp.
Abi dur. Abi Euro Truck'ta değiliz, dur.
<laughs> Abi ilerliyoruz bakalım bu sefer. Ya biz tamam, bu sefer bir şey söylemiyorum abi. Şey diyecektim. Hani taklaya gelmeden gidecek miyiz falan diye ama oyunun kendisi takla, yapacak bir şeyimiz yok yani.
Ne abi? <laughs> Yol ver.
Vermem kardeş.
Birader.
Hayırdır? Hayırdır, sol benim kardeşim.
Birader yol ver bakayım. <laughs> Sol beni.
<laughs> Lan dur, çakıldım.
Ulan ben de.
Abi ilerliyoruz bakalım ya. Bu arada şöyle bir haritaya bir bakalım.
Bak abi.
Abi önümüzde kör nokta var, tamam mı?
Beni çekeceksin zaten galiba.
Ondan sonra kereste olayına gireceğiz seninle Sarp.
Abi halat at.
Abi halat mı atayım?
Gel abi. At abi. Çek beni.
Gözünü seveyim, en ufak şeyde takılıyorsun Sarp. Gel bakalım.
Eyvallah abi, eyvallah.
Abi ben de olmasam kalacağım bu çamur deryasının içerisinde ya.
Evet hadi çek beni abi ya.
Veriyorum gazı kardeşim. Gel bakalım.
Ha, ver abi.
Ya aslında sen hiç kullanma ya, öyle gel ya.
Aynen ya, sen beni çek cidden.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Aynen. Ne güzel.
Gözünü seveyim Sarp. Sen o jiple güzel bir şekilde çıktın.
Evet.
Tamam hadi şu an ilk başta arkadaşlar biraz mindfuck oldular ama sen niye ona tamir kiti eklemedin abi?
Evet.
Biz taklaya gelsek ne yapacağız? Sen koftiden mi geliyorsun <laughs> abi yanımızda?
Ben boş gezenin boş kalfasıyım yani, değil mi şu an?
Kesinlikle öylesin abi. Yani en azından hasar falan aldığımızda yardım ederdim be kardeşim.
Aynen, ben şu an ne iş görüyorum?
Hiçbir iş görmüyorsun Sarp.
Ben normal jip sürüyorum yani.
<laughs> Aynen.
Abi çok pis. Abi dur gitme, ben geçemiyorum buralardan.
Yok aslında sen de güzel iş görüyorsun da hani çok mesela bir yerde sıkışırsam şey yaparsın. Geçemiyor musun? Geçiyorsun abi.
Geçiyorum da dur abi bir dakika. Tamam, çok uzaklaşma benden.
Tamam at bakayım.
Bir dakika.
At bakayım bir halat kardeşim.
Sen çamurlardan sen beni çıkart abi. Hop.
Gönderiyorum kardeşim.
Haydi.
Ver gazı.
Lan hiç gaz vermeden bile çekiyorsun ha.
<laughs> Yalnız abi benim kamyon da harbi bir Rus kamyonu ya.
Oğlum abi Rus deme bana.
Rus deme ETS'de taklaya geliyorum bak o isimleri <laughs> duyduğum zaman.
Aynen öyle abi. Evet.
Evet bu arada ETS'de banlandın kardeşim, hayırlı olsun.
Geliyor abi. Teşekkür ederim.
<laughs>
<laughs> Teşekkür ediyorum abi. Hayırlısı olsun. Yani biliyorsun artık bamban çiki çiki bamban oldum yani.
Aynen abi. Evet şimdi hop lan bir dakika dur.
<laughs>
Abi bir dakika lan çamura battım. Geliyorum abi bir saniye şöyle ışıklarımızı da yakalım. Gerçi gündüz ya. Sarp, Sarp sen ne işe yarıyorsun abi orada?
Abi. Ben senin dengeni bozuyorum arkada.
Vallahi ya benim zaten aracın kıçı başı oynuyor. Hop lan bir dakika. Sarp düşeceğim. Düşeceğim <laughs> abi. Oğlum Allah aşkına bu ne ya?
Abi dur, çok komik düştün. Of lan dur.
Aynen aynen çok kötü battık ya.
<laughs>
Bu arada bizim yakıtımız var mı abi? Aracın yakıt durumu nasıl?
Var abi var. Bende 74 litre var.
Aa bir dakika lan biz yanlış yere girmişiz Sarp.
Abi dur, halat atacağım dur.
Halat mı atacaksın?
Neden?
Ama biz yanlış yere girmişiz ben sana söyleyeyim.
Abi çıkamıyor muyuz buradan bir yerden?
Su deposunun oradan giriş var galiba. Gel bakalım.
Ulan benim araç niye böyle ya? Her şey açık. Aa, lastikte zincir yok diye mi acaba? Ulan biz
Ona zincir takılıyor muyduk ya abi?
takılıyordu galiba da biz işte mindfuck olurken herhalde ben her şeyi almayı unuttum ya. Dediğin gibi tepede şeyim de yok. Ne iş?
Şuradan çıkarım abi ben. Sarp şuradan devam edebiliyor muyuz ya bir baksana.
Nereden abi?
Şöyle gireceğim ben.
Şu sol taraftan mı?
Hop. Aynen deponun yanından giriş var mı?
Bir dakika bakıyorum abi. Ben de bir döneyim de.
Pek giriş varmış gibi gelmedi bana da.
Pek hayırlı bir eve girmiyorsun abi.
Abi bakacağım öncelikle.
Ulan ben risklerin adamıyım.
Abi geliyorum.
Gel kardeşim.
Benzin almadım.
Senin araç geçer herhalde buralardan ya. O kadar da değil yani.
Ya abi ben sorticilerin kralıyım biliyorsun. <laughs> Hop ne iş lan?
Evet abi, biz risklerin adamıyız.
Oduna takıl.
Sıkıntı yok.
Lan sorticilerin kralı dedim. Ha pardon, park frenini açmışım ya.
<laughs> Abi şimdi haritaya bir bakalım. Solda bir kör nokta var ama.
Abi bak kör nokta. Hop lan.
Bence biz etrafından dolaşalım abi.
Abi taklaya geliyordum.
Dikkat et abi.
Sen nasıl geçtin oralardan ya?
Abi ben geçerim, gözünü seveyim. Ulan bak nazar değdirdim bana, kaldım burada.
Vallahi.
Aynen.
Ben de kaldım.
Şimdi abicim şuraya bir tane atalım.
Abi ben de kaldım.
Geçersin ya kardeşim.
Abi ben taşa sıkıştım.
Of 17 hasar.
Bu taşa nasıl sıkıştım ya?
Evet.
Abi beni beklemen lazım ha.
He, tamam bekleyeceğim ama sen herhangi bir ağaca atamıyor musun ya? Çevre.
Atabiliyorum.
E tamam at abi, at çek kendine.
İşte atıyorum, çekmiyor kendime. Öyle bir sıkıştım ki taşa. Hop.
Gaz vererek çek.
Gaz vererek çekiyorum da dur. Of of of, taş benim araçtan büyük. Dur bir bakayım.
Abi şöyle
Sen benden çok uzaklaşmadığın sürece sıkıntı yok.
ben senden çok uzaklaşmadım herhalde ya. Sen yakındasın kardeşim.
Tamam abi, yakındaysam güzel.
Ver gazı.
Ama yakında değilsem taklaya gelirim ona göre. Hadi lan hadi lan.
Abi ben şöyle bir devam edeceğim ya. Bu sefer ulaşacağım Sarp.
Abi ulaşacaksın da ben ulaşacak mıyım?
Gelebilecek misin? Gelebilecek misin?
Abi öyle bir takıldım ki taşa. Dur. Deniyorum da.
Senin araç hafif aslında ya. Geçmesi lazım.
Abi işte taş altta çok büyükmüş ya, görmedim.
Of abi tam karşımızda nehir var.
Of kurtuldum.
Gel abi.
Kurtuldum. Abi beni bekle o nehir için.
Bekliyorum kardeşim, beraber gireceğiz. Hatırlıyor musun, sana ben burada bir parça yapmıştım.
Evet abi. <laughs> Abi ya. Ulan ne gündü be.
Ulan ne sürüklenmiştim be.
Abi vallahi bildiğin ölüme gitmiştim orada ha.
Aynen. <laughs> Kör nokta açmıştın ama.
Değil mi?
<laughs> Kesinlikle.
Abi şimdi neredesin?
Abi şimdi tam olarak nehrin kıyısındayım abi, seni bekliyorum.
Bir dakika şimdi.
Nehrin kıyısındayım kardeşim.
Heh tamam. Sana doğru geliyorum ben.
Gel bakalım.
Bekle abi.
Gel kardeşim, yapıştır. Kes tıraşı, ver gazı.
Doğru geliyorum değil mi? Bir bak bakayım bana.
Ver gazı abi.
Veriyorum abi, veriyorum ne olur.
Aynen doğru geliyorsun.
Of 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 of.
Yoldan ayrılma.
Tamam abi. Geliyorum, bekle beni. Bekle beni Amerikanya. Bekle beni Yeni Zelanda.
Yeni Zelanda abi, Amerikanya ile ne alakası var Yeni Zelanda'nın?
Abi işte bu bölüm Mindfuck bölümü.
Yok Kamboçya kardeşim, utanmasan.
<laughs> Kamboçya mı?
<laughs> Ne Kamboçya'sı?
Kamboçya ne ararlar Spintires'te, ben öyle bir şey görmedim ben. <laughs> Ulan tamam. Bu sefer gülmediler abi.
Abi ya abi gözünü seveyim. Bir biz gülüyoruz zaten.
<laughs> Aynen. Vay Sarp, hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi. Gel çek beni bakayım.
Allah Allah, sen de iyi alıştın be ya.
<laughs> Yanlış.
Al. <laughs> Gözünü seveyim.
Ay abi nasıl geçeceğim ben orada? Küçük aracım. Yalnız taklaya geleceğim ha ben burada. Haberin olsun.
Abi ben direkt karşıya gireceğim abi. Ya Allah bismillah diyerek hadi bakalım.
Evet. Sonra gene beni bırakacaksın akıntıya değil mi?
Yok abi, bu sefer bırakmam.
Abi yalnız ben hasar alacağım. 300 olacak bak.
Sarp gel abi.
Tehlikeli su seviyesi abi.
Aynen. Farkındayım, şu adacı at. Abi taklaya geleceğiz. Taklaya geleceğiz oğlum. Sarp. <laughs> Sarp.
<laughs> Abi hasar alıyorum.
Sarp ne oluyor abi? Çık oğlum çık. Ben seni şu an satışa getiriyorum. Kaçtım.
Abi ölüyorum.
Kaçtım. Kaçtım kardeşim. Çıkamıyorum sensiz.
<laughs>
Hop bir dakika lan dur.
Ben taklaya geldim. 300.
Abi.
300.
<laughs>
Gene bir nehir geçme. Gene takla. Yine yeniden taklaya geldim.
Yine yeniden taklaya geldik arkadaşlar.
Sen de mi gittin?
Abi görmüyor musun? Allah aşkına.
<laughs> O sen bildiğin suya gömülmüşsün.
<laughs> Evet ya, biraz daha oynayalım. Farklı bir haritada oynayalım değil mi Sarp?
Aynen abi.
Evet arkadaşlar, biz bir farklı harita açalım isterseniz.
Aynen.
Daha sonrasında devam edelim abi. <laughs> Evet arkadaşlar, tekrar bir olaya gireceğiz. Ovalar haritasındayız. Sarp'cığım kes tıraşı abi, ver gaza.
Abi gene nehir geçme. Bak benim artık fobim oldu. Fobim.
Abi karşıdaki nehir ufak ya.
Değil mi? Geçeriz ya. Bir de ben küçücük araç değilim artık.
Aynen.
Yani beni çekmek zorunda kalmayacaksın ben abi. Abi yalnız şu suyun gerçekçiliğine bakar mısın?
<laughs> Aynen abi. Bayağı bir gerçekçi.
Bak ne güzel akıyor, görüyor musun bak.
Aynen yapıştır kardeşim bak, çok güzel akıyor. Birazdan bizi de akıttıracak abi. Hop. Ver gazı. Evet arkadaşlar, bu sefer ben lojistik kamyonu aldım. Lojistik bizim işimiz değil mi Sarp?
Aynen abi ya. Lahmacun bizim işimiz. Lojistik de bizim işimiz abi.
<laughs> Kesinlikle kardeşim.
Nereye doğru gidiyoruz?
Karşıya doğru yardır abi.
Tamam abi. Hemen şöyle.
Oğlum yardır bak, adamı hasta etme.
Lan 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 dur lan dur.
Adamı hasta etme bak.
Taklaya geliyorum. Sağdan mı?
Ben buraya araba alışveriş için geliyorum zaten. Sağdan abi.
Ben buraya araba alışverişten geliyorum.
<laughs> Abi lan dur dur.
Abi dur.
Oğlum çekilsene.
Abi dur. Takla atacağım.
Çekilsene oğlum. Tak.
Takla atacağım.
<laughs> Ben geçeceğim abi oradan. Ben geçeceğim Sarp.
<laughs> Ben geçeceğim.
Sarp ben geçeceğim.
Ben geçeceğim.
Sarp ben geçeceğim. Ben geçeceğim.
Ben geçeceğim. Cin cin çıkacak.
<laughs> Cin çıkacak.
<laughs> O taklaya geliyor dur.
Lan dur dur dur. Ulan dur. Yavaş gel.
<laughs>
Cin cin çıkacak. Cin çıkacak. Cin cin çıkacak.
Cin cin.
<laughs> <laughs> Abi şimdi geliyorsun değil mi Sarp?
Evet abi, arkandayım.
Evet, biz yine abicim Rus kamyonlarını kaptık, devam ediyoruz.
Kork ben abi. Benim
Ya biz ya şimdi bu oyunda niye save olayı yok ya?
aynen. Abi cidden böyle düzenli bir serimiz olurdu. Odun götürüp para kazanırdık. Yeni garaj alırdık. O tarz bir şey yapsanıza ya.
Evet ya arkadaşlar, yani bir şey yazalım yani bu abi UV'ye şey gönderelim bir tane ya.
Ben YouTuber gamer değilim. Ne abi?
Hani imza kampanyası gönderelim abi.
Biz YouTuber olarak bunları düşünüyoruz. Adamlar oyun yapımcısı ya.
Aynen ya. Lan getirin şuna bir kayıt özelliği.
Yap ulti gelmiş. Yap kayıt özelliği işte.
Hop, taklaya geldim.
<laughs>
Ulan. <laughs> Zaten var ya, videonun başından belliydi bizim çok taklı bir bölüm olacağı.
Yalnız abi. Aynen. Evet. Şu yolun güzelliğine bakar mısın? Bak şurası su, burası top.
Lan bir dakika dur. Abi taklaya geçeceğim. Lan oğlum çık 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 çık.
Oo.
Sarp. Sarp çek beni.
<laughs>
Sarp, hasar alıyorum. Sarp, son anda kendimi kurtaracağım. Ver gazı, ver gazı, ver gazı.
Dur geliyorum.
Ulan son anda görüyorsunuz değil mi? İşte bu. Taklacıların kralı çıkıyor abi.
Abi. Abi sen nereye girdin öyle?
Ulan Sarp ne kadar derinmiş ya. Ama hasarın kralını aldım burada.
<laughs> Abi sen beni çeksene ya.
Gözünü seveyim, oradan sakın geçeyim deme ha.
Valla.
Hop bir dakika.
Nereden geçeceğim? <laughs> Ulan risklimin adamıyım ben, geçemem oradan.
Abi. Ben kendi kendimi onaracağım ya. Aynen.
Abi giriyorum oraya.
Abi ne dedim sana? Lojistik bizim işimiz kardeşim.
Abi abi abi.
Lan oğlum orası çok derin, girme dedim sana ya.
Abi. Abi çeksene beni.
Dur gözünü seveyim dur. At bana.
Abi çabuk. Abi patlıyorum. Çabuk çek. Abi 300.
Gönder gönder gönder.
Hadi çek.
Yapıştır.
Abi kurtar beni.
Ulan Sarp. <laughs> Abi kurtarmam mı ya? Gel buraya kardeşim.
Abi 460 oldu.
Gözünü seveyim. Seni de onarırım ben. Gel buraya.
<laughs>
<laughs> Lojistik bizim işimiz.
Ya abi bir şey söyleyeceğim. Şu sağda yol varmış. O yola çıksak oradan dönüp buraya gelirmişiz. Bak buraya bağlanıyor o yol.
Allah aşkına biz risklerin adamıyız kardeşim.
Ne ya işte riskli adamı olunca böyle hasar çıkıyor işte. Hadi bakalım.
Sarp seni onarayım mı?
Ona abi.
Abi bir saniye şöyle yapalım. 314 puanım var. Al sana kardeşim.
Teşekkür ediyorum abi. 146 yayında. Hayırlı yolculuk daha.
Hayırlı yolculuklar. Bak görüyorsun değil mi? Lojistikle gelmenin faydaları.
Hayırlı, değil mi?
Ama tabii hasar onarma puanım bitti Sarp.
Evet. Artık bir sonraki böyle de abi ne kadar derindi ama ya.
Onu da söyleyeyim. Ulan orası harbiden derinmiş ya.
Abi kör nokta var yanımızda.
Görüyorum da abi biz niye buradan çıktık acaba? Çok merak ediyorum.
Dur, dur. Ben kör noktayı açmak istiyorum abi. Açayım mı?
Kör nokta avi mi yapacaksın? Aç abi.
Abi dur, bekle beni o zaman bir dakika.
Tamam bekliyorum kardeşim. Ben de şöyle içeri doğru gireceğim.
Abi, bilerek kör noktayı buraya yapmışlar. Nedenini sor sence. Oradaki derin suya girip ah! Burası çok kötü.
Abi girmeseydin keşke hiç.
Abi.
Şöyle döneceğim ben.
Abi gel kurtar beni.
Neredesin kardeşim?
Aynı yerde. Hop tamam dur, çıkıyorum çıkıyorum çıkıyorum.
Çıkıyor musun abi?
Abi hiç açamayız orayı, orada çok büyük bir sakat bir durum var.
Abi o zaman hiç uğraşmayacağız orayla.
Aynen.
Biz yolumuza devam edeceğiz Sarp.
Geliyorum abi.
Ben şuradan giriyorum abi. Ben güzel bir yol buldum.
Neredesin abi?
Haritadan görürsün.
Ulan niye çıkamıyor buradan bu araç ya? Niye takılıyor abi bu?
Abi takılıyor işte yani dala, buda, taşa, toprağa her yere takılıyor kardeşim.
Değil mi?
Aynen.
Bak şimdi kendimi çekeceğim.
Bu arada biz o bayağı bir gelmişiz ya. Sarp gelirsen keresteleri kapacağız. Bu arada bir tane araç açacağız abi.
Hadi ya, hadi çık oğlum.
Sarp ben yol açtım. Zaten haritada görünür benim açtığım yol.
Tamam.
Oradan gelebilirsin.
Tamam, çektim kendime. Hemen bakıyorum.
Abi şöyle aradan gireceğim. Evet sorti alıyorum. Şuradan gir kardeşim. Ulan yok buradan girmez bu.
Tamam.
Şöyle çıkalım. Ver gazı. Lojistik bizim işimiz kardeşim.
Sen aşağı indin değil mi buradan abi?
Yapıştır. Şeye inmedim. O oluk gibi bir yer var ya taşlarla dolu.
Oraya inmedin değil mi?
Aynen onun solundan geçtim.
Tamam.
Hop bir dakika dur.
Abi dur dur dur, çok riskli.
Çok riskli kardeşim. Ben de şöyle aradan <laughs> girmeye çalışıyorum yalnız.
Sen oraya girdin yani, onun solundan geçtin.
Aynen abi.
Solundan geçtin değil mi?
Aynen aynen. Benim yoldan geliyorsun zaten ya şu an. Sıkıntı yok.
Tamam abi. Haydi bakalım. Oluk gibi yere girsek çıkamazdık herhalde.
Yok canım nasıl çıkacaksın oradan ya?
<laughs> Abi yalnız cidden bu yolculuk ne kadar zor ya.
Abi yalnız var ya ben sıkıştım ha.
Geliyorum. Geliyorum. Dayan. Dayan abi, diren.
Direneceğiz abi bakalım. Dur lan. Ne iş burası ne?
Doğru mu? Doğru mu geliyorum hala?
Aa bir dakika ya. Buradan yok abi çıkmaz bu.
Abi doğru geldiğimi söyle.
Bakayım abi. Aynen aynen doğru geliyorsun.
Dümdüz devam mı?
Birazdan beni göreceksin. <laughs> Ben önünde sıkıştım gerçi de. Dur bakalım ne olacak.
Şimdi neredesin sen? Ha, dümdüz devam ettin. O şeyin yanından geçtin değil mi?
Abi çıkmaya çalışıyor.
Bir tane tahta yer var.
Aynen aynen.
Onun yanından nasıl geçtin?
Yok abi bu buradan çıkmaz gözünü seveyim.
Ben geldiğimde çıkacaksın.
Çıkacaksın abi.
Abi arkadan kendimi şöyle bir çekeyim ya.
Dur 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 geliyorum. Ben geldiğimde çıkacaksın.
Ver gazı abi, ver gazı, bu araya girmek hiç
Hayra alamet değil.
akıl. Aynen aynen. O bir dakika lan, burada jip gördüm bir tane.
Ona mı geçeceksin?
Aynen. Yok jipe geçmem ya.
Ben...
Geçeyim ya da değişiklik olur.
Dur abi dur, seni çekeceğim ben.
Çekmene gerek yok kardeşim. Kurtuldum ben ya.
Ha, kurtuldun mu? Süper abi.
Aynen.
Öyle bir eve girmişsin ki abi.
Kilidi açmışız yalnız. Dur bakayım bir abi. Oo sen de gelmişsin.
Evet abi. Bineyim mi ben ona? Ama şey alamıyorsun.
Abi sen ona binme.
Lojistik. Böyle devam ya.
Bakayım abi. Ha bunu tamir edeceğiz.
Oo, şu köprüye bak abi. Bu köprüdeki hatıramızı hatırlıyor musun?
Bakayım abi.
Sen sağa ben sola düşmüştüm.
<laughs>
O bölümü hiç unutmuyorum ya. Ne kadar komikti ya. Devam mı abi buradan?
Sarp şimdi şöyle yapalım. Ulan el frenini kapatsana taklacı. Ne ara açtın? Şimdi hop lan bir dakika dur.
Ben buradan yardırıyorum abi yoldan.
Sarp sağa dönmemiz lazım. Aynen yoldan sağa dön.
Tamam. Ne iş lan? Hah.
Aradan giriyorum kardeşim.
Gir abi.
Ve şöyle yapalım.
Of ulan. Şu ağaçları bırakmışsınız burada. Ulan yoldan gitmem ben. Risklerin adamıyım.
Şöyle sağdan gireceğim abi ben de.
Takip et abi beni.
Geliyorum kardeşim. Abi ben kestim tıraşı, verdim gazı. Bir dakika dur.
Yoldan gitmiyorum abi.
Abicim şu an bir bakayım ben. Tam karşımızda kalması lazım.
Abi gel, tamam bulduk, gel gel.
Buldun mu?
Sen beni takip et.
Abi ben kestim tıraşı, verdim gazı, geliyorum.
Senin için ağaçları yıktım.
Hop bir dakika. Şu aradan gireceğim.
Ulan ne biçim zorlu bir mücadele oldu ya, değil mi?
Aynen abi.
Ulan ovalar haritası bizi yordu be. Vallahi.
Abi nehir geçmede ne taklaya geldik ama Sarp.
Değil mi? Abi ben ulaşıyorum yavaştan. Yalnız sen zıt bir yönden gittin galiba.
Aynen hemen solumuzda ya gerçi. İkimiz de etrafından birleşeceğiz şu an.
Aynen. Şu an ortada birleşeceğiz gibi olacak.
Aynen öyle.
Evet bak. <laughs> Lan ne iş, ben buraya girmem.
<laughs>
Orası tuzak yani, eminim. Aa yok be buradan.
Hop bir dakika, ne iş lan? Çıkamıyorum buradan. Yok abi, buraya girmeyeceksin zaten ya. Sola dönecektin.
Ha dur şuradan. Ha tamam. Dedim.
Sarp beni çek abi.
Abi gözünü seveyim bak, oduna çok az kaldı.
Sarp çek beni. Çek beni abi, bekle.
Abi gidiyorum ben.
Vay, anında satış ha.
Satış. <laughs> Anında satış.
<laughs>
Yok abi, seni bıraktığım gün bu oyunu bırakacağım gün. Vay, kafiye oldu.
Abi çıkamıyorum.
Hadi yapış.
<laughs> Abi bir saniye, şöyle yapacağım. Geri gel. Biraz daha gel. Az bir şey. Tamam. Tamam, kal abi öyle. Gönderdim.
Hazır mısın?
Hazırım. Abi ver gazı. Ver gazı. Ver gazı.
İşte bu.
İşte bu kardeşim. Harikayız. Ve geldik mi abi?
Geldik abi. Hayırlı olsun.
Hadi bakalım. Kereste mekanına gelebildik arkadaşlar.
Aynen öyle. Kereste mekanına şu an oluşmak, ulaşmak, uluşmak dedim ya.
Oluşmaktayız.
<laughs>
<laughs> Oluşmaktayız.
Şu an Kereste'de oluşmaktayız. Evet, ulaşmış bulunmaktayız abi.
Evet.
Bakalım. Yalnız bu kayaları bırakmışsınız buraya. Oo, benzin şeyi var. Evet, burada kalacağımızı hayal edemiyorum. Yok, tamam. Evet abi, şuradaki benzin aracı önemli ha.
Abi ver gazı, ver gazı, ver gazı. Evet. Aynen aynen. Önemli de o kesin bozuktur ha. Ya da çok az kalmıştır şey.
Şuna bak, şuradaki suya bak abi, oraya ben tövbe girmem.
<laughs> Evet. Evet, ne yapalım Sarp'cığım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada.
Aynen abi, sonuçta geldik buraya. Şu odunların arasına gireyim abi.
Evet, kayıt özelliği olsaydı buradan devam ederdik.
Aynen, buradan ne yapardık? Alırdık keresteyi, yani ben alırdım. Sonra götürürdük hedefe.
Arkadaşlar seri istiyorsanız yeterli bir beğeni gelirse biz yine buraya kadar geliriz. Bir sonraki bölümü buradan devamını çekeriz. Sarp'la birlikte bu sefer keresteleri alıp hedefe götürmeye çalışırız.
Aynen. Aha.
Bakalım ya, güzel bir olaya gireriz.
Aynen abi.
Evet Sarp'cığım, ne yapalım? Dilersen videomuzu noktalayalım burada. Evet arkadaşlar, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Taklaya da gelmeyin.